Arkadaşlar selam, hepinize hoş geldiniz. Bugün sizlerle bu son dönemlerdeki yükselişlerden dolayı sosyal medya mecralarında, özellikle Twitter'da bahsedilen şu boğa koşusundan bahsetmek istiyorum. Yani bull run, mega boğa nedir, nasıl olur, gerçekten geldi mi, gelmedi mi, bunu ben size anlatmaya çalışacağım. Ben kendim iki bin on sekizden beri piyasadayım. Yani piyasa iki bin on sekiz çöküşünden sonraki yükseliş, iki bin yirmi Covid krizinden sonraki yükselişi yaşadığım için hani ne neler gerekiyor, neler lazım boğa koşusu için, gerçekten boğaya girmemiz için bize neler lazım, bunları anlatmaya çalışacağım. Bunun için birkaç tane madde var. Şimdi ben maddeleri size sıralayayım. Şöyle başlayalım mesela. Bir, en önemli olanlardan Bitcoin dominansı. İki, Ethereum B T C paritesi paritesi. Üç, D X Y endeksi. Dört, global para arzının genişlemesi. Şimdi nedir bunlara? Ben tek tek bakacağız sizinle. Şimdi Bitcoin dominansını zaten bilmeyen yoktur. Bitcoin dominansı şöyle. TradingView'den aramak isteyenler B T C nokta D yazıp çıkan seçeneğe bakabilirler. Şimdi Bitcoin dominansı yükselmesi demek şu anda pazar payı, kripto pazar payının yüzde kırk dördüne sahipmiş. Yani kardeşim diyor ki ben bir piyasanın yüzde kırk dördüne hakimim, ben ne dersem o olur diyor. Ben sizi tepeye yükseldikçe, benim oranım yükseldikçe ben sizi ezerim diyor. Bir yere gidemezsiniz diyor. Bunun anlamı bu. Şimdi Bitcoin dominansı yükseldikçe altcoin'ler azalır, düşer. Bu ko-, bu grafik, bu grafiğin yükseldiğini gördüğünüz zaman Bitcoin boğasından, kripto boğasından bahsedilmez. Peki nasıl olur? Şimdi Bitcoin şu dominans bir kere düşmesi lazım. Nasıl düşer? Bitcoin satış yerse düşer. Altlara para girişi olursa düşer. Peki altlara ne zaman para girişi olur? İlk önce şimdi Bitcoin buradan yükselecek. Belli bir seviyeye gelecek. Belli bir seviyeye geldikten sonra Aşağı kar satışları başlayacak. Şu anda hani takip ettiğim kadarıyla on-chain verilerine göre şu an kısa vadecilerin yüzde doksan küsürü kârdaymış. O yüzden kar satışları da başlayacak belli bir dönem sonra. Kar satışlarından sonra Bitcoin'le beraber piyasa aşağı düşecek. Ondan sonra Bitcoin'den çıkan para altlara girmeye başlayacak. Altlara girdikten sonra yani Bitcoin'den on birim para çıkıyorsa bunun yedi sekiz birimi altcoin'lere girecek. Kalan üç birimi Bitcoin'e girecek. O sebeple Bitcoin'le beraber altcoin'ler de yükselecek. Ama altcoin'lere çıkan paranın büyük bölümü altcoin'lere girdiği için Bitcoin dominansı aşağı düşüp piyasa altcoin'lerle beraber, kripto, Bitcoin'le beraber yukarı çıkacak. Belki kendi yeni tepeler yapmaya başlayacak, bir koşu başlayacak. Bitcoin dominansının özelliği bu. Bizim için önemli olan bu. Gelelim diğer maddeye. Ethereum B T C paritesi. Şimdi Ethereum B T C paritesine baktığımızda neden Ethereum B T C paritesi diyorlar? Şimdi Ethereum B T C paritesi bakıldığında tepede. Hani grafik olarak tepede. Çok da ucuz bir değeri yok. Neden Ethereum B T C paritesi? Şimdi sayısız yüzlerce altcoin var biliyorsunuz. Bunların büyük kısmı, yani yarısından çok daha fazlası E R C yirmi tabanlı. E R C yirmi. Yani şöyle E R C yirmi tabanı kullanıyor. E R C yirmi nedir? Ethereum'un ağında çalışan bir altcoin anlamına gelir ki bunların sayısı oldukça fazla. Yani Ethereum yükseldiği zaman buna bağlı, bunun ağında çalışan altcoin'ler de beraberinde hareketlenmiş olacak. Daha ağır hareket etmeye başlayacak. O yüzden Ethereum B T C paritesi çok önemli. Bu paritenin anlamı ne oluyor? Ethereum'un B T C'ye karşı yükselişi anlamına geliyor. Yani Ethereum dominansı da var. Yine aynı şekilde E T H D yazarsanız burada dominansı da görürsünüz. Şu anda yüzde on dokuzu. Ethereum'un B T C karşısında yükselişi anlamına. Eğer bu durum gerçekleşirse o zaman Ethereum'le beraber Ethereum lokomotif olarak peşine diğer altcoin'leri takmış olacak. Bu sefer boğa rallisi başlayacak. Mega boğa dedikleri, bull run dedikleri mevzu başlayacak. Tabi bunlar şöyle, ondan sonra geçelim diğerine. Geri almaya çalışıyorum. Neyse, diğer konumuz neydi? D X endeksi. Geri almak istedim de gelmedi. Şöyle yapacak olursak. Aynen. Neydi? D X endeksi. D X endeksi nedir? Dolar Yani doların diğer, yanlış hatırlamıyorsam beş para birimine karşı üstünlüğü. Yani endeksi diyeyim ben size. D X endeksi düştüğü zaman diğer kalan beş parite, yani bunların içinde ne var? Euro var, Kanada doları var, İngiltere, İngiliz sterlini var, Japon yeni var. Bir tane daha vardı hatırlamıyorum. Bunun gibi para birimleri var. Bunların arasında birbirine üstünlüğü. Bunların içinde dolar hariç, tabi detayları var işte, atıyorum mesela dolar hariç ağır basan, yani dominans gibi, pasta gibi düşün. Pastanın büyüğü Euro'da, ondan sonra sterlin geliyor. Kanada doları gibi gibi öyle dağılıyor. Bunlar çok önemli değil. Önemli olan D X Y'nin düşmesi. D X Y endeksi düşerse bunun anlamı nedir? Millet artık doların değer kaybettiğini düşünüyor. Yani dolardan vazgeçiyorlar. Doları satıyorlar. Elindeki dolar kaynağını başka bir varlıklara aktarıyorlar. Borsa olur, kripto olur, altın olur, bir şey olur. Yani millet elindeki nakit doları tutmuyor. Daha doğrusu elindeki nakiti başka kaynaklara aktarıyor. Emtialara aktarıyor. İşte sınırlı varlıklara aktarıyor. Bitcoin, altın, gümüş gibi. O yüzden bu düştüğü zaman piyasa otomatikman yükselişe geçiyor. Bit dominans yükseldiği zaman da tam tersi piyasa çakılmaya başlıyor. Peki şu anda bir şey var mı? D X Y düşüyor mu? Düşüyor. Haftalıkta düşüyor. Tamam. Bu madde cepte. Bunda problem yok. Peki yeteri kadar gerçekten düşüyor mu? Yani mum olarak baktığımızda şu anda düşmüyor. Ciddi bir salınım yok. Mesela geçmişlere bakalım. Ekim yirmi iki. Mesela haftalıktan bakalım. Nerede neler olmuş. Buraya bakalım. on altı Mart iki bin yirmi. En büyük gün mesela bak. Kolay yükselmiş. on iki Mart'ta, on üç Mart'ta. Zaten o gün biliyorsunuz Amerikan borsaları kapandı. Kapanış kararı verdi Covid'den dolayı. Piyasa hızlı bir şekilde yüzde elli eridi. Kripto piyasası. Devamında bak dominans D X'e dip tepe yapıyor. Sonra başlıyor düşmeye. iki bin yirmiden sonraki hikayeyi zaten biliyorsunuz. Burada D X Y yükseliyor ama de çünkü ekonomik, global ekonomik krizin tabanları atıldığı için burada dolar ister istemez kontrol dışı yükseliyor ama öyle bir çılgınlık olduğu için kripto da beraber yükseldi burada. Ama arka planda ekonomik krizlerin iki bin bu sene beklenen ekonomik krizin temelleri atılıyordu. Çünkü neden? Hani para basmalar oldu, şeyler oldu, e, tedarik zincirleri koptu falan filan bir sürü mevzu var. D X Y'nin burada yükselmesine. Ama dediğim gibi alım çılgınlığı olduğu için herkes hiç bakmadı, aldı etmedi falan öyle devam etti gitti. K ki iki bin yirmi iki, iki bin yirmi bir Kasım'a kadar.
Buraya kadar. Ondan sonra zaten devamına geldi. Şimdi diğer maddemiz neydi? Global para arzının genişlemesi. Yani para basılması. Merkez bankalarının piyasaya para sürmesi. Çılgın gibi para sürmesi. Ama burada Merkez Bankası derken her Merkez Bankası'nın tabii şey yapmıyor. Çünkü deli gibi para basan ülkeler var. Japonya var. Ee, söyle şunu. İngiltere'si, osu busu, Çin, Türkiye, herkes para basıyor şu anda. Ama bu piyasayı etkilen, global sistemi, finans sistemini etkileyen hangisi? F E D. Yani Amerika Merkez Bankası, Federal Reserve. Ya bu şu anda herkes para basıyor ama F E D şu anda para çekme, yani para yakma operasyonuna girdi. Hatta burada grafiği de vardı da şimdi açmak istemiyorum. Para yakma operasyonuna girdi. Artık peak, hatta şöyle göstereceğim. Ee, Fred diye aratalım. Evet, bu grafik. Burada şu gri alanlar ekonomik krizleri gösteriyor. Ekonomik krizde para basıyorlar. iki bin sekizde basılan para dokuz yüz on dört binden işte böyle gelmiş. iki bin yirmiden sonra para basılıyor. Çöküşten sonra. Şu andaki para büyük iki bin sekiz krizinden çok daha fazla, kat ve kat fazlası. Ama gördüğünüz gibi eğri şu anda aşağı dönmeye başladı. Burada şu anda Fed, Fed, ee, söyleyin şunu, aklıma gelmedi. Para yakma derdinde. Yani piyasadan para topluyor. Gerçekten tabii ateşe verip yakmıyorlar. Piyasadan paralar toplanıyor. Bilanço içerisinde, kağıt üzerinde onları yok ediyor. Yani dolaşımdaki dolar sayısının arzını, dolar arzının sayısını düşürüyor. Ya bu daralmaya gittiği zaman da piyasa aşağı çekiliyor. Ama bu açılım ne zaman olacak? İstediği seviyelere geldiğinde, enflasyon ve faiz oranları istediği seviyeye geldiğinde bu tekrar genişlemeye başlayacak. O zaman piyasa boğa koşusuna başlamış olacak. Şu anda bu saydığımız dört maddeden hangileri cebimize dedik? Sadece D X Y. Aynen. Sadece D X Y. Başka hiçbir şey yok. Tekrar kontrol edelim. Ethereum B T C. Şimdi Ethereum B T C'ye karşı bir kere değerli mi? Değer kazanıyor mu? Hayır. O zaman bu gitti. D X Y cepte dedik. Başka? Bitcoin dominansı. B T C dominans. Dominansın düşmesini bekliyoruz. Beraberinde piyasada düşecek. Ondan sonra çıkan para da para arzını, yani altlara girişleri takip ederekten piyasaya boğaya girip girmediğini anlayacağız. Şu anda dominans yükseliyor.
O zaman bu da olumsuz. Başka ne kaldı? Dolar endeksi dedik. Para genişlemesi dedik. Para genişlemesi yok. Hatta aksine para yakılıyor. Piyasadan para çekiliyor. Federal tarafı, Fed tarafından. Öyle bir durum da söz konusu değil. Ama bunları görmesini bilmeyen, yani okumayan birçok insan Twitter'da o kadar çok boğa koşusundan bahsediyor ki yani inanılmaz seviyelerden bahsediyor. Bitcoin grafiğini açıyorlar. Diyorlar ki işte tamam döndük ettik falan, reklamlar bir sürü. Ama sonuç şu anda değişen bir şey yok. Şu anda boğa koşusu yok arkadaşlar. Buradaki yükseliş tamam yükseliş bir tepki yükseliş. Bak burada da yükseldi. Burada da on yedi binden yirmi beş bine gitti. Boğa geldi mi? Gelmedi. Daha çok yeni dibi gördük. Şimdi boğa gelmesi için bir market yapısının ilk önce değişmesi lazım. Daha market yapısı e, haftalıkta değişmemiş. Tam günlükte değişti kendi içinde. Ama haftalıkta değişmemiş. Yani büyük resimde değişmemişken boğa koşusundan bahsetmemizin ihtimali yok. Aylık grafikten bakıyorum. Bakın bu dalgalar. Dalgaları görüyorsunuz. beş dalga. Bir tane buraya düzeltme bekledim ben. A B C'de. Benim şu anda buradaki grafiğe ben düz analiz yaparsak, dümdüz analiz yaparsak şu e, kaç yılından geliyor? iki bin on birden gelen bir yükselen trend. Yükselen trend burada kırıldı. Şimdi ne bekleriz? Kırılan trendin tekrar testi. Nerede test yapar? Hadi tekte gitse, bu ayda gitse elli üç bine geliyor. Yani ilerleyen zaman dedik ki rastgele. Yani testi bir şekilde nerede yakalarsa. Şunun testi bile benim için boğa koşusu değil. Ta ki bu tepeye çıkana kadar. Resmen döndü derim. Tamam artık piyasa yeni tepe, çok deli tepeler yapacak. Ondan sonra derim ki altmış dokuz bin tepesi geçilsin. Ondan sonraki piyasa tamam derim, süper. Yükselen kanala tekrar girdi. Yolumuza devam ediyoruz. Buraya kadar yükseliş, geri çekilme benim için normal geri çekilmedir. Büyük resimde. Tekrar düşüşü beklerim. Onun dışında haftalık grafikte yani takip etmeniz gereken seviye şu arkadaşlar. Piyasanın rahatlaması için bakın. Market yapısı videolarımı izlediyseniz bilen bilir. Market yapısı için dalga, yükseliş, tepki, bir düşüş dalgası, bir dalga daha, böyle böyle. Şimdi bize lazım olan market yapısı eğer kırılmasını istiyorsak, bu düşüşün tamamen tersine döndüğünü görmek istiyorsak Burada yirmi beş bin iki yüz seviyesinin geçilmesi lazım. Ben önceki paylaşımdan da şu tepeden bahsettim. yirmi bir bin dört yüz seviyesinden bahsettim. Tam burada bir kırılım yaptı. Kendi içinde bir yükseliş dalgası oluşturmak istiyorsa Bitcoin'in tekrar burada yirmi bir bin dört yüz seviyeden geri çekilip ondan sonra burayı zorlaması gerekiyor. Buraya gelmeden buralara giderse bunun düşüşü çok sert olur. Buraya kadar gelip tepki alıp buraya kadar gelsin. Ondan sonra market kırılımı olursa biz bekleyelim. Geri çekilmeler, düzeltmeler falan filan derken ta bu yükselen trende yakalayana kadar. Nerede yakalarsa. O zaman bekleyelim. Onu bekleyin. yirmi beş bin iki yüz seviyesinin üzerine kapanış geldiği zaman o zaman boğa koşusundan bahsedebilirsiniz. Boğa koşusu hesabı yapabilirsiniz. O yüzden sizden ricam Twitter'da bu şişirme haberlere, şişirme paylaşımlara araştırma yapmadan, neyin ne olduğunu tam idrak etmeden işlem yapmayın arkadaşlar. Bu video için anlatacaklarım bu kadar. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.